Merhaba, Sen Ne Dersin kanalında yaptığımız röportajları yorumladığım Röportaj Arkası serisiyle karşınızdayım. Hazırsanız geçen hafta vatandaşa sorduğumuz sorularla ilgili yaptığımız röportajı değerlendireceğim ama ondan önce bir iki anımsatma yapmak istiyorum. Artık 2023'e girdiğimize göre şu Lozan Antlaşması ile ilgili gizli maddeler konusunu kapatalım. Onunla ilgili video yaptık. Onu biliyorsunuz, izlediniz muhtemelen. Onun da röportaj arkasını ilerleyen günlerde yapacağım. Ama bakın <laughs> Mustafa Şentop bile artık bu konunun baydığını ve gereksiz şekilde uzatıldığını söylemiş. Onunla ilgili bir karikatür yapılmış. Şu karikatürü şuraya koyayım. Ya uzatmaya gerek yok. Artık anlayın. Lozan Antlaşması'nda gizli herhangi bir madde yok. Yok. CİMER'e bununla ilgili sorulan sorular vardı. Anlattım dünkü videomda. Muhtemelen izlediniz. CİMER'de dahi bununla ilgili açıklama yapıldı ve Mustafa Şentop bile çıktı bununla ilgili açıklama yaptı ve sonuçta böyle bir karikatür yapıldı. Çok ironik. Şöyle şu karikatürü alayım, şöyle büyük koyayım. Şöyle bir görün bakalım. Çok ironik. Ve buna rağmen hala siz inanıyorsanız Lozan Antlaşması'nda gizli maddeler olduğunu, bence bir psikoloğa ya da bir psikiyatra görünün derim. Ve daha önemli bir gelişme var. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bir dakika, bir dakika, yanlış söyledim. Önce Recep Bey çıktı <laughs> emeklilerle ilgili %25'lik bir <laughs> zam yapıldığını, maaşlara zam yapıldığını söyledi. Fakat hemen ertesi gün Recep Bey'in yaptığı bu açıklamadan sonra Tayyip Bey dedi ki %5 de benden dedi. <laughs> %30 yapıldı emekliye zam. Şimdi ben Türkiye Cumhuriyeti emekli bir vatandaş olarak Sayın Erdoğan'dan bunun %40 hatta %50'lere çıkarılmasını bekliyorum. Recep Bey %25 verdi. Tayyip Bey %5 ekledi. %30 oldu zam ve artık Sayın Erdoğan da Cumhurbaşkanı olarak biraz daha artırabilir diye düşünüyorum. Neyse, şaka tabii. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan cebinden vermiyor bunları. Devletin hazinesinden, bütçesinden karşılanacak bu emekli maaşları nasıl karşılanacak bilemiyorum. Ona göre bir ekonomik hesap, ona göre bir plan program yapmak gerekiyor. Herhalde gözlerinden ışıltı fışkıran Sayın Ekonomi Bakanımız maliyeden sorumlu bir şeyler düşünür. Muhtemelen yapıyorlardır. Zaten enflasyonu da açıkladılar. %64 çıkmış enflasyon. Nasıl oluyorsa artık, neyse neyse. Röportaj arkasına geçiyorum hemen. Lafı çok fazla uzatmayayım. Vatandaşa sorular yöneltiyoruz ve birileri hemen her röportajda bunu yaşıyoruz. Birileri röportaj gayet sakin giderken araya giriyor ve Çok hoş olmayan görüntüler yaşanıyor. İşte o röportajlardan birini yorumlayacağım şimdi. Önce bir vatandaş sıkıntısını dile getiriyor ama hemen o vatandaşa karşılık veren bir başka AK Partili vatandaş durumun hiç de kötü olmadığını söylüyor. Ben sorularımla röportajı yönlendirmeye çalışıyorum ki bundan dahi rahatsız oluyorlar. Yorumlara bakıyorum zaman zaman. İşte muhabir, spiker diyorlar bir de. Şunu da vurgulayayım. Ben spiker <laughs> değilim, muhabirim. Spiker başka bir şey. Ben muhabir olarak o röportajı yönlendirmek durumundayım. Çünkü ben yönetiyorum o röportajı. Oradaki moderatör konumunda benim. Yani benim o yaptığım şey sizi rahatsız ediyorsa bence hatayı kendinizde arayın.
Yurt dışında yaşıyorum.
Ben normal işimi yapıyorum.
Bunlar kadar şey olamıyorum ya.
Benim sorularımdan rahatsız oluyorsanız izlemeyin videolarımızı. Ya izlemeyin, bu kadar basit.
Ben Afrika diyorum, Afrika buradan iyi.
Benden bu söylediklerinden rahatsız oluyorsanız gidin, birçok yandaş YouTube kanalı var, gidin onları izleyin.
Geçen gün 8,5 lira verdiler. Sabahleyin her şeye zam geldi ya. Milletin cebinden hem veriyorlar hem çalıyorlar.
Rahat rahat keyiflenin.
Bari zam verme de.
Ben sizin canınızı sıkıyor olabilirim ona göre.
Asgari ücrete zam verme de sen bu zamları
Neyse, hazırsanız işte ilk vatandaşımız geliyor. Engelli bir vatandaşımız. Bakın nasıl tepki gösteriyor ve diğerleri neler söylüyor.
Benim 25 yılımı ne yaptın sen ya? Nasıl hesabını vereceksin bunun? Asgari ücretin altında bıraktın insanları. Bak vaziyete. Boş ver ya.
Ama şimdi senin gibi konuşanlara diyorlar ki işte bazı dayılar, amcalar nankörlük etmeyin diyorlar.
Hı. Ne diyorlar?
Bak yol yaptılar diyorlar, köprü yaptılar, tünel yaptılar, havaalanı yaptılar, hastane yaptılar.
Kime yaptılar kime?
Sen söyle.
Beş tane şey var. Eşkıya. 5 tane eşkıya var. Onlara yaptılar. Bize ne yaptılar? Var mı bir tane söyleyecek adam? Çıksa ya bir kişi.
Ben çıkayım o zaman.
Gel.
İşte abimiz çıktı orada. Orada bekliyordu böyle. Ben çıkayım o zaman. Zannedersiniz ki o beşli çete diye vatandaşın suçladığı o 5 holding var ya, holdingin sahibi zannedersiniz. Nasıl savunuyor? Hayret, hayret edeceksiniz ya. 5 holdingi savunuyor. Bakın çok dikkatle izleyin.
Buyur.
He, çıkayım. Yapılmadı mı?
Yapıldı. Kime?
Yahu doğruya doğru konuşacaksın.
Tamam.
Yanlışa da yanlış ki. Ben de senin bu dünyada bir mantıklı insan olarak da yaşadığına inanayım.
Tamam. Evet. Tamam.
Şimdi her şeye yok dersen o zaman hiç yaşıyorsun.
Şey yoktu. Bak sen benim söylediğim kelimeyi anlamadın.
Şimdi haksızlıkları söyle, ben sana dedim ki haksızlık var.
Sen benim söylediğim kelimeyi anlamadın.
Ama yapılan da yapıldı de ki ben sana diyeyim.
5 eşkıyaya dedim. 5 eşkıya.
Beş eşkene ne alakası var?
O müteahhitler var ya onlar. Bak sen de
Yani
Onlar seni rahatsız etmiyor mu o müteahhitlere çok ayrıcalık tanınması?
bilmiyorsun demek.
ya hırsızlıklara ben de karşıyımdır. Yani yapılıyorsa.
Zaten abimiz ona itiraz ediyor yani.
Ama yapılmadı, kime yapıldı? Sen
Yapılmadı dem.
Ya oradan söylüyorum ama ya kardeşim zaten vatandaş ona tepki gösteriyor. Ben de yanlışlara, hırsızlıklara tepki gösteriyorum. Göstermiyorsun. Göstermiyorsun ya. Sanki o holdingin yani paydaşıymışsın gibi davranıyorsun sayın arkadaşım ya. Öyle davranıyorsun, farkında değilsin. İktidarı savunacağım diye Yani ya of, sakin olayım ya, sakin olayım.
Sen havalarına uçağa binmiyor musun?
Demedik bak.
Sen sağlık
Önemli olan paranın değerinin düşmesi.
Neyse tren geldi, ben gidiyorum.
Bak bak abicim,
Teşekkür ederim. Allah kolaylık versin.
Tamam.
Sağ ol.
her şey bir tarafa, paramızın değerinin düşmesi önemli olan.
Unutma sözünü. Senin paramızın değersiz olması seni rahatsız etmiyor mu?
Ya ediyor da şartlar, yani şartlar onu belki yani farklı bir şart mı olacak?
Beni çok rahatsız ediyor. Ben bundan bir yıl önce 5 liraya aldığım domatesi şimdi 15 liraya alıyorum.
Neymiş? Geçen sene aldığı domatesi bugün 15 liraya alıyormuş. Cebindeki milli para sadece senin değil, benim de cebimdeki milli para eridi gitti, değersiz oldu. Euro 20 lirayı gördü. 19 liraya merdiven dayadı. 1 dolar. Ve bundan rahatsız oluyor musunuz? Evet oluyorsunuz. Peki neyi savunuyorsunuz? Ben anlamış değilim ya. Gidişat ortada. Her yerde kötülük var diyorlar. Her yerde kötülük derken bütün dünyada durum kötü diyorlar ama biz de diyoruz ki bizde niye daha kötü? Bunu soruyoruz.
Ben cebimdeki paraya bakıyorum. Ben geçim derdindeyim şu anda. Asgari ücret oldu 8500 lira. Önceden daha düşüktü. 5500 liraydı. Alım gücü daha fazlaydı. Alım gücü düştü. Burada önemli olan paranın alım gücü.
420 lira yol parası. Bursa'dan İzmir'e. 420. Aha da dekont. Neymiş? Hangi yol parası bedavaymış? 400. Ha yeni ödedim. Yeni ödedim buyur.
Ya tamam da kardeşim şimdi
Yeni ödedim. Yani kıt kanaat acımdan mı öleceğim?
adam diyor ki niye yapıldı? Niye yaptılar?
Acımdan mı öleceğim?
Gel şöyle, çok uzak duruyorsun. Şimdi bak az önce bir şey söyledin.
He.
Dedin ki insanlar tasarruf yapıyor, yapsın dedin değil mi?
He tabii.
Peki şunu soracağım. Elini vicdanına koy.
He.
Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Katar'daki finale neden 4 uçakla gitti madem tasarruf yapacak?
Her canım.
Ne iş vardı Dünya Kupası finalini izlemeye?
Bakın arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Katar'da yapılan Dünya Kupası Futbol Şampiyonası'na, açılışına ve finaline 4 uçakla gitti. Bununla ilgili Levent Gültekin televizyon programında Halk TV'de defalarca söyledi. Sanki ben bunu söyleyerek suç işlemişim gibi vatandaşların verdiği tepkiye bakın şimdi.
Gitmesin mi?
Bu israf değil mi? Bu masraf değil mi?
Yok gitmese miydi?
Ya 4 uçakla az önce dedin ki vatandaşa israf yapmasın, masraf yapmasın ama Sayın Erdoğan Dünya Kupası'ndaki finali izlemek için 4 uçakla niye gitti?
Ya kardeşim Türkiye Cumhurbaşkanı elbette ki gidecek ya.
Bakın eliyle çeken vatandaşımızla birazdan yaşayacağım diyaloğa tanık olacaksınız ama şunu vurgulamak istiyorum. Arkadaşımız, abimiz ne diyor? Tabii ülkenin cumhurbaşkanını gidecek. Ya kardeşim Dünya Kupası'na keyfine gidiyor. Resmi Türkiye Cumhuriyeti'ni beni seni temsilen değil, keyfine gidiyor. 4 uçakla ve kafileyle.
Bakın kafileyle gidiyor. 4 uçakla. Kimin parasıyla? Benim paramla. Kendi cebinden karşılıyorsa kimse karışamaz. Atlar uçağa, benzin o uçağın masrafını, yakıt parasını karşılıyorsa cebinden gitsin. Ama Dünya Kupası finalini izlemek için kafileyle birlikte 4 ayrı uçakla gidiyorsa bu kul hakkına girer. Bakın benim inandığım Allah bunun haram olduğunu söylüyor. Haram. Keyfine gidiyorsa haram. İçinde kul hakkı vardır. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı vardır burada. Ve hala savunuyor. Savunuyor vatandaş ve bakın kolumdan çekiyor vatandaş. Kolumdan çekiyor. Benim o söylediğimden rahatsız oluyor. Bakın şimdi muhabbet nasıl ilerliyor.
Yani niye gitmez?
Milleti topluyorsunuz buraya, milleti birbirine çatıştırıyorsunuz ya.
Çatışma var mı ya?
Ayıp denen bir şey.
Medeni şekilde konuşuyor.
Ya bırakın bir işleri.
Ya kardeşim medeni şekilde konuşuyor.
Aman milleti şey yapıyorsunuz burada.
Kardeşim bak sen de konuş.
Bakın bu arkadaş ne dedi? Milleti birbirine çatıştırıyorsunuz. Var mıydı çatışan herhangi biri? Hı? Kavga eden, birbirine hakaret eden bir şey var mıydı? Yok değil mi? Yok. Ama diyor ki birbirine çatıştırıyorsun. Kim çatıştırıyor? Ben. Arkadaşa da mikrofonu uzatıyorum. Gel sen de konuş. Yok. Bakın şimdi bana ne diyor.
Konuşturmayın bu milleti.
Niye konuşmasın?
Herkes kendi özgürlüğünü kullansın.
Tamam kullanıyor işte.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Hakikaten şaka gibi ya. Konuşturmayın insanlar. Herkes kendi özgürlüğünü kullansın diyor. Tamam işte. Kardeşim kullanıyor. Hem konuşturma diyorsun, saçmalıyorsun. Hem de insanlara diyorsun kendi özgürlüğünü kullansın. Kullanıyorlar. Kendi hür iradeleriyle konuşuyorlar mikrofona. Ben zorla konuşturmuyorum. Dikkat ettiyseniz şu arka tarafta duran, şu köşede duran arkadaş biz ona söz hakkı vermeden kendisi girdi. Ben de itiraz ediyorum dedi. Girdi, konuştu. Söz hakkı verdik. Bu vatandaş da beni kolumdan çekti, kendisi girdi. Kendi hür iradesiyle girdi, beni eleştirdi. Ama o kadar aptalca eleştiriyor ki bakın nasıl saçmalıyor.
İşte sen de kullanıyorsun bak şu anda.
Ne yapıyorsun? Paranın peşindesiniz değil mi?
Ne?
Ya bırakın bu işleri.
<laughs> Neyin peşindeymişiz? <laughs> Paranın peşindeymişiz. Neyin? Paranın. Evet, paranın peşindeyiz. Sen değil misin? He? Para kazanıyoruz buradan, milyarlar akıyor. Aynı zamanda biz fonlanıyoruz ha. Bir de iftira atıyorsunuz ya. Yazık be. Her yapılan işin bir karşılığı vardır. Elbette ben de buradan 3-5 kuruş kazanıyorum bu kanaldan. Ama milyonlar kazanmıyorum kardeşim. Samimi söylüyorum. Ayda ortalama 600 lira, 700 lira, bilemediğiniz 800 lira para geliyor. 800 lira. Yapar mısın sen bunu ayda 800 lirayla bu işe? Reklamlardan, YouTube şu videolardan reklam verecek. Ben de oradan bilmem kaç sent böyle sent küçük kazanacak, toplanacak da onlar ben buradan işte 1000 dolar falan kazanacağım. Yok öyle bir şey kardeşim. Bakın net söylüyorum, buradan açıklıyorum, daha önce söylemedim. 600 lira bilemediniz en fazla 800 lira para ayda. Şu sokaktaki adam kanalı bana kazandırıyor. Nasıl? Paranın peşindeyim değil mi?
Sen yaptığın işten para kazanıyor musun? Kazanıyorsun değil mi? Muhtemelen bir mesleğin vardır. Paranın peşinden değil misin sen?
işlere ya.
Ya kardeşim ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun?
Ne mi diyorum? Bırakın bu millet kendi milleti aşılamayın.
Vatandaşa fikrini soruyor.
Bırakın herkes kendi özgürlüğünce şey yapsın.
<laughs> Kestim ben orada söylüyorum zaten. Neyse devam edeyim.
Tamam özgürce konuşuyorum bak sen de konuşuyorsun.
Niye konuşuyor? Niye? Sana ne?
Ne demek sana neye soruyorum?
Sen siyasetçi misin?
Hayır gazeteciyim.
Sen necisin ya? Hani göster bakayım kartını.
Gazeteciyim kardeşim. Sana kartımı mı göstereyim? Al.
Evet göster bakayım.
Bak ne yazıyor burada? Pest gazeteci.
Ya
Bak bak
Dayıcım ben sana bir şey söyleyeyim
bırakın bu
ne yapıyor?
mi?
Bak gel gel bak bak
işleri ya.
Sizin yüzünüzden, bak sizin
bak bak bak
He,
yüzünüzden bu
bak bak.
sen de bunların adamısın.
ülkede kimse
<laughs> Bu da bizim adamımızmış. Ya kartı gösterdim. <laughs> Sırıtıyor pişmiş kelle gibi ve tüyme peşinde. Tüyecek şimdi. O da bizim yanımızda. Kimse bizim yanımızda değil kardeşim. Bu kanalı hem sen ne dersin, bu Sokaktaki Adam kanalımı tek başıma götürüyorum bu arada. Sen ne dersin kanalını çocuklarımla birlikte, evlatlarımla birlikte götürüyorum. Kanalların kurucusu benim. Tarık'la birlikte kurduk biz bu kanalı. O şu gördüğünüz logosundan tut, o sen ne dersin logosundan o mikrofondaki tasarımına kadar, kamerayı kullanmaya kurgusuna kadar çocuklarımla birlikte yapıyorum ve bu kanalı kendim tek başıma götürüyorum. Hı? Başka kimse yok. Bu arkadaşı ilk defa görüyorum. O da beni tanımıyor, ben de tanımıyorum. Ama onlarda öyle bir algı var ki hepiniz birsiniz. Hepimiz düşmanız biz. Kime? Kime? Devleteymişiz bizim düşmanlığımız. Hala şunu anlamadılar. AK Parti ile devlet aynı şey değil. Hükümetle devlet, hükümetle iktidar, hükümetle devlet aynı şey değil. Hükümet, iktidar aynı şey. Aklımı da karıştırdınız lanet olasıca be. <laughs> Tekrar söylüyorum. Devlet başka, iktidar yani hükümet başka. Devleti eleştirmiyoruz biz. Hükümeti, devleti yöneten hükümeti eleştiriyoruz. Ki bu hepimizin doğal hakkıdır. Tek bir tartışma yok, tek bir hakaret yok. Ama beyefendi sorumuzdan rahatsız oluyor. Milleti kışkırtmayın, milleti aşılamayın. Bak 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 <laughs> ya bak, aşılamayın diyor. Neymiş? Ne aşılıyoruz biz? Hı? Kuduz aşısı mı yapıyoruz? Ne aşısı? <laughs> Biontech aşısı mı? <laughs> Sinovac mı? Ne? Biz doğruları anlatmaya çalışıyoruz. Tabii bunlar bizim doğrularımız ayrıdır ama bizim doğrularımız senin yamuklarındır. Unutma bunu kardeşim.
geçinemiyor.
Sen beni tanıyor musun ya? Bak bak ne yazıyor burada, ne yazıyor?
Tanımıyorum. Sizin
Ne yazıyor?
Sen de bunların YouTube'cusunuz değil mi?
yüzünüzden, bak sizin yüzünüzden kimse, hayır YouTube'cu
Hayır hayır bizi suçluyor.
Konuşsunlar.
falan değilim.
Problem o.
Suçlasın, umurumuzda mı?
Bak
Bizi suçluyor, bizi suçluyor.
Yok abi, ülke batmış gitmiş, neyden olsun?
Az önce işte biri duydu.
Neyse arkadaşlar, çok fazla uzatmıyorum konuyu ama yani şunu vurgulamak istiyorum. YouTube'cu musunuz diyor arkadaş bize. Neymişiz? YouTube'cu. Sanki YouTube'cu olmak suçmuş gibi. Sanki çok kötü bir meslekmiş gibi. Kendi sizin yandaşlarınız da var. Yandaşlarınız da var. Ha? Var değil mi? Var. Ama onlara bir şey demiyorsunuz. Sizi pohpohlayan, sizi Köpürtenlere alkış tutuyorsunuz ama yanlışlar var. Yanlışları görmediğiniz sürece, şu soruyu sormadığınız sürece, bakın şu soruyu. Bu insanlar eleştiriyor ama acaba haklı olabilirler mi ya? Şunu bir sorun ya. Gözünüzü seveyim. Allah rızası için şu soruyu sorun. Acaba bu eleştirenler, şikayet edenler, tepki gösterenler haklı olabilir mi? Haklı olabilir miyiz? Ha? Şu kızımızı bir dinleyelim de bitireceğim sonra.
Duydunuz, seslendi bize, nankörlük etmeyin, insanları kışkırtmayın dedi. Şimdi ben seni kışkırtıyor muyum?
E neyin nankörlüğü? Sekiz, kaç yaptılar asgari ücreti? Daha asgari ücrete zam gelmeden fiyatları yükselttiler. Neyin ekonomisi yani?
Şehir hastanesinde dedi ki abi eskiden insanlar ölüyordu, alamıyordu. Ben de dedim ki şehir hastanesinin yeni kapısında öldü bir tane kadın. Daha yeni.
Olabilir. Ecel bu.
O zaman da olabilir o zaman.
Olabilir. Sen neyi kıyaslamaya çalışıyorsun?
Kıyaslamıyorum güzel kardeşim. Kimseyi kıyaslamıyorum. Yani her zaman oluyordu bunlar, onu demek istiyorum.
Ya ha tamam öyle diyorsan sıkıntı yok ama.
Kaldı ki şehir
Yani değil mi? Öyle diyorsam sorun yok. Bu arkadaşla da enteresan bir tartışma yaşadık. Hemşerimmiş, Arnavut kendisi. Zafer Mahallesi diye bir mahalle var. Arnavutların başkenti deriz biz. Oradan vatandaş. İlerleyen dakikalarda aslında çok uzatmak istemiyorum videoyu. Herkeste araba var dedi. Herkeste var dedi. Emin olun. Ben de oradan sordum tabii millet herkeste araba var mı? Neyse, videoyu izlemek istiyorsanız da yani devamını Sen Ne Dersin kanalına girip izleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadarlık. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Huzurlu kalın, sağlıcakla kalın.